Avrupa sahnesinde bir kuzey mucizesi.
Hög vuruyor ve gol!
Norveç'in sert ikliminde küçük bir şehirde doğan Bodo Glimt, uzun yıllar boyunca Norveç futbolunun sessiz figürlerinden biriydi. Ancak son yıllarda yazdığı hikaye sadece bir futbol başarı öyküsünden çok daha fazlası. Kulüp, modern oyun anlayışı, takım ruhuna dayalı sistemi ve gençlere verdiği önemle Avrupa futbolunun dikkatini çekmeyi başardı. 2024-25 sezonu Bodo Glimt için yeni bir dönüm noktası oldu. Temsilcimiz Beşiktaş ile de karşılaşan Bodo Glimt, UEFA Avrupa Kupalarında çıktığı maçlarda büyük takımlara karşı elde ettiği sürpriz galibiyetlerle adını bir kez daha duyurdu. Norveç temsilcisi Avrupa Ligi'ni 9. bitirdikten sonra playoff turunda Twente ve ardından son 16 turunda Olympiakos'u devirdi. Çeyrek finalde karşısında çok dişli bir rakip vardı. Ancak Bodo sürpriz bir galibiyetle penaltılarda Lazio'yu da eledi. Bu başarı tesadüf değil, sistemli bir yapılanma ve gençlere güvenen bir teknik kadronun ürünü. Bodo Glimt artık Avrupa'nın yükselen yıldızlarından biri.